İstanbul Üniversitesi Sosyal Hizmetler bölümünün Sosyal Antropoloji dersi dikkat vize sınavında çıkabilir. Vize sınavına hala girmediyseniz bu videoyu izledikten sonra sınava girmenizi tavsiye ederim. Tarımın ortaya çıktığı kültür çağına atfen bu büyük değişime Neolojik devrim adını veren ünlü kültür tarihçisi Gordon Childe'dır. Promusyenler alt takımı içinde Lemur, Loris, Tarsier yer almaktadır. Konuşma birimlerinin anlamlı sözcükler oluşturmak üzere bir araya getirildiği sisteme dilin morfolojisi adı verilir. Katılarak gözlem, antropologların alan araştırması yaparken kullandıkları ve antropolojiyi diğer bilimlerden ayıran araştırma tekniğidir. Kültürün temel görevinin insanların ihtiyaçlarını karşılamak olduğunu savunan antropolog Bronislaw Malinowski'dir. Bir kültürün bir başka kültürü çeşitli nedenlerle etkisi altına alması ve giderek kendine benzetmesi, bu sürecin sonucunda da kendi içinde eritmesine kültürel özümseme adı verilir. Bir insanın üyesi olduğu kültürü öğrenmesi süreci öldüğü zaman sona ermektedir. Bilimle sanat arasında geçiş yapılan bir noktada yer alan ayrıca doğal bilimlerden biyoloji ile sosyal bilimler arasında köprü kurma özelliği ile dikkat çeken bilim dalı antropolojidir. Dilgi teknolojisi ile az malzemeden daha çok kesici alet elde eden, böylelikle daha az malzeme israfı gerçekleştiren ve dilgilerin yanı sıra kenar kazıyıcılar, uçlar, kargı, mızrak, olta, kızgın, zıpkın, defne yaprağı biçiminde aletler, dergiler gibi çok sayıda alet üreten türe Homo sapiens adı verilir. Bugün dünyada 3 tane neolojik kültür bölgesi saptanmıştır. Hangi dil ailesinde genellikle kelimelerin cinsiyeti vardır? Hint-Avrupa dil ailesi. Çoban toplumların temel iktisadi birimi hane halkıdır. Antropologlar aşağıdakilerden hangisinin izinden giderek her kültürün kendine has özelliklerini yazmayı tercih ederek alan araştırması yöntemini kullanmaya başladılar? Wilhelm Dilthey.
Kafatası orta yuvarlıkta olanlar bilim literatüründe hangi isimle sınıflandırılmaktadır? Mezosefal. Kültürün değişmesinde en önemli etkinin başka kültürden gelen kültürel ögeler olduğunu savunan antropoloji kuramı difüzyonizmdir. Aşağıdakilerden hangisi Ariel halkının özelliğidir? Ariel'lerde toplumsal örgütlenmenin temel birimi hane halkıdır. Bilimsel antropoloji Batı dışında kalan toplum ve kültürlerin inceleme alanı olarak ilk olarak 19. yüzyılda ortaya çıkmıştır. Resimlere dayanan alfabeye ne isim verilir? Piktografik alfabe. Primat takımı geleneksel olarak iki büyük alt takıma ayrılmaktadır. Kalahari çölünde yaşayan Kungsanların zorunlu olarak çok geniş bir alana yayılmış biçimde küçük topluluklar halinde yaşamalarının en önemli nedeni su kaynaklarıdır. Belirli kavramları temsil eden işaretlerle yazılan ideografik alfabe Çinliler tarafından kullanılmıştır. İnsanların yeryüzündeki maceraları günümüzden 4 milyon yıl önce başlamıştır. Uzun mesafeli hareket etmeye uygun iskelet ve kas sistemine sahip olan ateş kullanan grup halinde örgütlenerek avlanan bir fosil kalıntıları Afrika dışındaki kıtaları da ilk rastlanılan türü Homo erectus'tur. Aşağıdaki ifadelerden hangisi yanlıştır? Kuyruksuz büyük maymunların dil yetenekleri modern insanın dil yeteneği arasında hiçbir fark yoktur. Aşölyen adı verilen aletleri üreten tür Homo erectus'tur. Konuşmayı sağlayan mekanizmalar serebral korteks ve yutaktır. Tarih, sanat, edebiyat hümanistik bilgiler olarak kabul edilir. Antropoloji temelde iki dala ayrılır. Çoban grupları izledikleri hareket modeline göre iki tip ayrılır. Aşağıdakilerden hangisi kültürün özelliklerinden biri değildir? Kültür değişmez. Konuşmanın akustik özellikleri dik durmayla eş zamanlıdır. Çoban topluluğunda topluluk içi iş bölümü aşağıdakilerden hangisine göre belirlenir? Yaşa göre, cinsiyete göre belirlenir.
Başkasının sahip olduğu bir toprakta çalışan çiftçinin ürünü ya da kazancın belli bir bölümü karşılığında emeğini ortaya koymasına ortakçılık ya da yarıcılık adı verilir. Etnik bilimciler hangi yıllarda bir dilin o dili konuşan kişileri etkileyip kişilerin düşünüş ve davranış tarzlarını belirleyip belirlemeyeceği, kısacası kültürü belirleyip belirlemeyeceği üzerine çalışmışlardır. 1930-1940 yıllarında Lemur Loristarser'ın içinde yer aldığı alt takıma verilen ad Promisyen'dir. Kültür maddi olan öğelerini kendine konu almış olan etnografyadır. Çoban gruplarında aşağıdaki faaliyetlerin hangisi temelde kadın grubunun görevidir? Çoban gruplarında kadınlar süt ürünlerinin işlenmesi ve dokumacılıkta ilgilenirler. Aşağıdaki endüstriyel bitkilerin hangisinin yetiştirilmesinde köle emeğinden yararlanılmamıştır? Zeytin. Kültürel kanıtlar dilin çağrı sistemlerinden dile geçiş günümüzden ne kadar sürece öncesinde evrimleştirilmeye başladığını göstermektedir? 4 milyon yıl önce. Aşağıdakilerden hangisi primat takımında yer alan türlerin özellikleri arasında yer almaz? Renkli göremezler. Sadece siyah beyaz görebilirler. Memelilerde diş sayısı 44 tanedir. Evrimci okulun ilk ve en önemli temsilcisi Edward Tylor'dır. Dilin formal yapısına grammar adı verilir. Aşağıdaki ifadelerden hangisi Yörük halkının bir özelliğidir? Yukarıdaki ifadelerden hepsi Yörüklerin özelliğidir. Yani 4 tane şık var. Hepsi bu özellikler arasındadır. Kültür ya da uygarlık bir toplumun üyesi olarak insanoğlunun öğrendiği bilgi, sanat, gelenek, görenek ve benzeri, yetenek, beceri ve nokta nokta, yani bu şekilde devam eden bir cümle var. Böyle bir soru ile karşılaşırsanız cevabımız Tylor'dır. Aşağıdakilerden hangisi kuyruksuz büyük maymunların özellikleri arasında yer alır? İki ayak üzerine kalktıklarında insandaki gibi dik duruş pozisyonuna sahip olamazlar. Bu dersin de sonuna geldik. Bundan sonraki derslerin devamını takip edebilmek için Sanal Dershane YouTube kanalına abone olup bildirimleri açın. Videomuzu beğenerek de kanalımıza destekte bulunabilirsiniz. Sınavlarınıza başarılar.